Benim bugünlük videomda çok iyi bir şey. Bugünlük size anlatacağım şeyleri dinleyiniz. Beni beğenmediyseniz değiştireyim karakterimi. Ama şu gözlü almayayım. Tamam. Arkadaşlar, size söylemeliyim ki şuradan bunu yapmayı unutmayınız. Bu köşe tutunabiliyorsunuz. Size söyleyeceğim şey bak. Videodan nasıl videoyu aktarıyoruz onu söyleyeyim bana. Söylemezseniz sizin ağzınız. Tamam. Şimdi size anlatacağım bilgileri dinleyiniz. Kovanda başarı var ve oyunda çok başarı var. Bunları yapmak istiyorsanız ben kovanda başarım yok. Siz bana söyleyin nasıl yapıldığını başarıların. Ben valla bütün oyundaki görevleri yaptım. Durunuz. Yakın. Ben bir şey. YouTube'ya girelim be. Videoya geç kalacağım. Bugünlük özel değerim. Video aktardım. Valla ben manyağın tekiyim. Arkadaşlar ben seviyorsanız like atın ve abone olun. Sizi çok seviyorum. Anna. Anna. Bir deneme. Videoyu aktardım. Aktarabildim.
Arkadaşlar buraya geliyoruz. Şunları bir görevi deneyelim. Görevde amacımız bırak. Dönüş. Dönüşmek. Dönüş. Şimdi görebiliyoruz. Bak. Bakın. Şimdi geçebiliyoruz. Çünkü oluyor. Anladım. Şöyle. Şunu yapabiliriz. Tamam, ay köyünden gidelim biz. Arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum ki. Bak bugün ne şeyler yapacağız. Karakterimi ben aynı yapayım yine. Hadi başlayalım. Oyundaki bütün başarılar nasıl yapılır? Ben de bir bakmadım. Hiç başarı numaramı yapmadan 9 başarı yaptım ben. Bir de eskiden. Eskiden oyunu hiç bilmiyordum. Oyunda şu yere nasıl girildiğini de. Ben size bir şey demeliyim ki bak videoma like atın ve beğeni atın. Bu beni mutlu eder. Çünkü videom yeni.
Videomun adını koyacağım az sonra bittiğinde video. Video bitecek birazdan. Zaten. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ben küçüğüm bir tane. 7 yaşında bir çocuğum. Bu oyunu oynuyorum. Bak ben size buradaki bütün emojileri göstereceğim çok.
Havada tam balkonda oturmalık. Çok güzel. İçim yoğurtla daha güzel.
Arkadaşlar videoyu siz de izleyin bari. Arkadaşlar sizi seviyorum. Beğeni atmazsanız üzülürüm. Emojiler. Emojileri siz de buradan alabilirsiniz. Bak şöyle yapıyorsunuz. Tırman. Ondan sonra şuraya alıyorsunuz. Benim tablet kasıyor ama sizinki kasmıyor olabilir. Bak bu anahtarı şöyle de alabilirsiniz. Bir oyunun dışına çıkın orada da alabilirsiniz tek bu anahtarı. O kadar zor ki. Alamadım ben. Anahtar zor alınıyor. Videomun adını şu anlık biliyorum ben. Ama söylemeyeceğim. Sürpriz. Hiç kimse. Bak adım Ömer Asaf, size söyleyeyim, haberiniz olsun. Ben 7 yaşında bir çocuğum. Alındı. Eve girildi. Alındı. Arkadaşlar siz de bunu yapabilirsiniz. Ama zor. İkinci emojiyi göstereceğim size. Ben size emoji göstereceğim.
Bakın burada emojimiz. Ve son bir emoji kalmıştı ya da o emojiyi unuttum gibi. Doğru ya, o emoji şurada alınıyor tek. Kanalımı beğenirseniz de abone olun ve like atmayı unutmayın bak. Sizi çok seviyorum ve siz benim en iyi izleyen, bana abone olursanız sizi seviyorum. Diğer emoji şurada da alınması zor. Bak sizi çok beğendim. Benim kanalıma abone olursanız çok heyecanlı sevinirim. Kaplumbağa köyündekileri de göstereyim sana. Size. Boğazım yoruldu 2 dakikalık. Özür dilerim. Geç kaldım. Devam. Çöldeki emojileri göstereyim bari. Tamam, bu emojiler kolay bulunur. Ne?
Havada tam balkonda oturmalık. Çok güzel. İçim yoğurtla daha güzel.
Videoya bıktım. Hadi. Geliyoruz, geldik. Tam. Size birinci emoji bak. Size hızlı mı göstereyim istiyorsunuz? Go. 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 Şuradakini. İlk önce şuraya gidiniz. Burada emojimiz şurada da bulunuyor. Bu emoji çok kolay. Üzerinde bir şeyler var. Bu bilmiyorum ben işte. Diğer emoji de şurada. 25 saniyede gösterdim. Dur. Şimdi bunu yapalım. Ya.
Nerede emoji? Nerede bu? Aha. Şöyle yapıp da alabiliriz. Bak bu emojiden sonra diğer taraftaki emojiyi göstereceğim size. Go. Go. Arkadaşlar ben oyunu %100 yapamadım tam. Koca evde nasıl yaptığınızı söyler misiniz bana? Ben vallahi çok bıktım bundan. Koca evde iki tane başarım var. Al. Oraya şuraya da. Tamama tutmaya çalışın şöyle. Evet, ondan sonra bir daha zıplamayı unutmayın. Ölmeyiz diye. Zıplayın da gitmeye çalışın. Oh shit. Notebook. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben size bir şey demeliyim ki şu piramidi biz anlamadık tamamen. Onu bize söyler misiniz? Ne oldu anne? Gidelim. Gidelim. An. An. Senin ağzına tüküreyim ya. Diyebilirsin.
Şu ne? Ne oldu lan az önce? Yere gömülecek az kaldı. O bunların içine giriliyor ama bunu bilmiyorum. Nasıl? Ne girebiliyormuşuz? Bakalım blok. Blok. Şöyle yaparsak da tam. Evet. Arkadaşlar biz şurada bir tane gemi var ya, o gemiyi biz havaya attık bir de. Ama onun filmini sildik mi hatırlamıyorum fotoğraf yerinden. Bugün 100 beğeniye gelirsem çok sevinirim. Sizi çok seviyorum ve ama da seviyorum. Bekleyin. Yani hadi. Evet arkadaşlar. Özür dilerim. Durun bir. Dur. Ne? Bekleyiniz abimin şifresini bir filmi. Adım Ömer Asaf bir de. Ha, ama sizin adınızı yorumuma yazabilirsiniz. Sizi severim. İyi. Ama şimdi şurada boss fight yok aslında. Videolara inanmayın bu. Bak ben gerçeğim. Gerçek hayatta da varım.
Arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim. Buraya giderken ne mi? Buranın sonu yok. Düştüm diyelim. Değişti. Ama buranın sonlarına yaklaştım diyelim. Düştüm. Ne oluyor ya? Bak bu piramitte de bir gizem var. Tamam. Ben piramidin içine gireceğim ve girmeye çalışayım ben. Girilmez ki zaten. Doğru. Girerim ben. Ouch. Şöyle yapsak. Tamam bu. Bak buraya girmeniz yasak. Bunun içine girmek. Bunun içine nasıl giriliyor diyorsunuz değil mi? Mod paketi sayesinde girebilirsiniz de bu ne? Bunu atladıysanız size söyleyeyim ki bu Kocaeli'de de bulunuyor. Bak böyle no falan olabilir. Şöyle kamerayla şöyle fotoğraf çekeyim. Bakın sanki yer altında bir tane adam varmış gibi. Ama ben size diyeceğim şey anlayınız. Bunun içine girilmiyor. Bak bu yalan. Bu ev yoktu aslında. Biz aslında boşluktayız bununla. Burada bak siz buradan çıkınız. Burada önemli emoji yok. Taş kağıt makas emojisi var. Falan. Tamam. Size söyleyeceklerim şuradaki kulaklığı zorla. Artık kaldırıldı o kulaklık alınması taktiği. Bakın. Size bir şey diyeyim ki. Bak sizi seviyorum. Ailenizi seviyorsanız bana beğeni atın lütfen. Zaten hesabım %100 falan değil. Ben de bu yok. Efsane. Annem paralı şeyler almaya yasak. Paralı şeyler almayın ya. Onlar çöp. Bu ne alaka? Bunlarla bir şey yapamıyorsunuz ki. Bak küçülüyorsunuz. Arkanızdaki daha küçük oluyor ya. Bak bir şey demeliyim ki. Büyüdüğünüzde hala arkada küçük oluyor. Bebek kadar kalıyor lan. Bak bir şey demeliyim. Oyunun altına burada çıkmak istiyorsunuz. Ama çıkamıyorsunuz. Oyuna para yatırmayın. Bak. Para falan yatırmayın oyunlara.
Bu önemli bir şey. Çünkü şimdi diyelim fatura geldi. Paranız yok. Oyun harcadınız bütün parayı. Bak. Bu videoyu size bir şey demedim ki kovana gidiliyor biliyor ama biz gidemedik. Şunu da göstereyim size. Şuradan zıplayıp. Bak. Şuraya geldiniz. Bak tutunamıyor karakter. Bu bakın hiç tutunamıyor. Ama ne güzel buradan çıkabiliyoruz. Oraya. Zor. Birazcık. Tek buraya şöyle çıkılıyor. Bak şu köşede şöyle durursanız işe yer gitmediniz değil mi? Bunun içinde bir tane bir şey var. Ve ayağınız içine giriyor. Bunun ortasında ne oluyor? Karakter. Hiç kimse bilmiyor. Bak altına ayağınızla şuraya çıkabilirsiniz. Şuradaki ağaca. Ama bir şey diyeyim size. Bunu sakın yapmayın. Bugünlük Brawl Stars çekilişi yapacağım. Brawl Stars'ı bugünlük arkadaş ekleyeceğim bana biri abone olursa. Haberiniz olsun. Bu çekilişi de unutmayın bak. Bunu yarın atarım. Ya. Dur. Şunu yapayım. Bak buraya tutunmuyor. Bu böyle kalıyor. Buraya neden tutunmuyor diyeceğiniz ya. Ağaç sizi engelliyor. Hayır. Hayır. Belki olmasa gitme olduğunu söyleyeyim. Şöyle oyunun dışına çıkabilirsiniz bak. Şu tuşa dokunun. Ondan sonra zıplayınız. Zıpladıktan sonra oyunun dışına çıkıyorsunuz.
Ömer Kuş ne yapıyor? Ömer Kuş.